Alo,
Gürkan selam, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Hafta sonu nasıl başladı?
Hafta sonu yorucuydu. Bir seminer alıyorum dünden beri.
Evet.
Bugün sabah 10 gibi başladı, akşam 9.30'a kadar.
Ne hakkında seminer?
Uluslararası Basketbol Antrenörleri Semineri.
Vay, çok iyiymiş.
Bizim her yıl vize yaptırmak için. Evet, bu seminerleri almamız gerekiyor. Hafta sonu böyle geçecek. Şimdi başladı bile.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Şu an ara vermek üzereydik zaten. İlk oturum bitiyor.
Hayır. Şeyden bahsediyorum. Yani genel olarak ne yapıyorsun?
Şimdi üniversite okuyorum, endüstri mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda 3 yıldır lisanslı basketbol antrenörüyüm.
Çok güzel.
Altyapıda antrenörlük yapıyorum.
Hangi takım?
Yalova Spor.
Süper. Peki sonra nasıl devam etmeyi düşünüyorsun kariyere?
Aynen. Yani o aslında benim için büyük bir soru işareti ama kendi girişimimi yapıp kendi işimde çalışmak istiyorum. Aynı zamanda basketbolun da içinde kalmak istiyorum. Ama kurumsal hayata giriş yaparsam basketbolla beraber yürümeyeceğini düşünüyorum. Yani bir mühendis olarak ya bir takımın yöneticiliğinde ya da federasyon yöneticiliğinde çalışmak istiyorum en başta.
Yani şey yapabilirsin. Bir basketbol okulu kurabilirsin. Sonra o basketbol okulunda kurduğun mühendissin aynı zamanda. Bir tane yazılım geliştirebilirsin. Basketçilerin işte verimliliklerini ölçmek üzerine. Sayı atma verimliliği, pas verimliliği.
Yani böyle bir uygulama yapıldı aslında.
Hı. Ya öyle mi? Çok güzel işte. Öyle bir şey ama kim yaptı mesela?
Evet.
Şimdi sen kendi hem okul yapacaksın hem şey geliştireceksin.
Aha.
Adını sen söyle. Bir yazılım, bir program. Burada onların istatistiklerini tutacaksın. O istatistikleri tutarak ondan sonra onların scouting, yani hani hem izleme, hem gelişim, hem antrenörlük, hem menajerlik, kulüplere transferleri falan. Hem o işin içinde kalıp hem böyle bir şey de yapabilirsin yani. Enteresan olur bence.
Evet, güzel fikir. Sporcu diye bir platform oluşturuldu. Eski federasyon başkanı Harun Erdenay galiba yaptı.
Hmm.
Bu sayede hem doğuda hem güneydoğuda bütün sporcuların işte skorları, kendi kişisel özellikleri falan sisteme giriliyor. Bu şekilde oyuncuların keşfedilmesi biraz daha kolaylaşıyor. Yani imkanı olmayan oyuncular için de güzel bir platform oldu.
Evet, evet.
O da yeni başladı sanırım ama dediğiniz gibi benzer bir şey de yapılabilir.
Tabii değil mi? Sen kendin bir basketbol kursu kurup oraya gelenleri böyle istatistiklerini tutup yetiştirip hem dijitalde ondan sonra onları tanıtacağın bir web sitesi açıp o web sitesinde onların tanıtımlarını yapıp aynı zamanda gelişimlerini izleyip işte kariyer LinkedIn gibi basketbolcular kariyer platformu oluşturup böyle sadece hani LinkedIn'de biliyorsun hep beyaz yakalılar var yani ama orada sporcular için de bir LinkedIn oluşturulabilir mesela, o tarz bir şey yani.
Evet.
Evet, çok doğru.
Enteresan olur. Peki evet, şimdi ben biraz seni tanımak istediğim için sohbete girdim. Senin zamanın, o yüzden senin sorularına devam edelim.
Tamam, ben başlamadan önce hem kendi adıma hem de bu programdan faydalanacak bütün arkadaşlarım adına size ve ekibinize teşekkür etmek istiyorum. Yani kariyerinizin bu noktasında gençlere faydalı olmak için bence çok güzel bir oluşum yaptınız. Tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah verimli bir şekilde götüreceğiz. Biz de heyecanlıyız.
İnşallah, <laughs> evet, ezberi bozacağız inşallah.
İlk program, <laughs> ilk konuk sensin. O yüzden bayağı sende de heyecan vardır, bende de heyecan var.
Evet. Evet, öyle.
Kusurumuz olursa affola yani. Evet.
Estağfurullah.
Peki başlayalım sorunla. Birinci sorunla.
Tamam. İlk sorumu soruyorum. Fikir aşamasındaki bir web site veya mobil uygulama projesini hayata geçirmek istiyoruz ama bunu nasıl yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Hangi adımları izlemeliyiz? Yani ekibin ihtiyaçlarını belirleme veya ekibi kurarken nelere dikkat etmeliyiz? Veya ekip, yani projeye hangi adımlarda ulaştığında herhangi bir yatırım alabiliriz?
Yani şöyle bir kere herhangi bir iş yaparken web sitesinden öncelikle şeyi düşünmek lazım. Yani ben bu işin için yapıyorum. Yani bu işin için yapıyorum derken de hangi sorunu çözmek için ben bu web sitesini kuruyorum? Ya da hangi tüketici ihtiyacını karşılamak için bunu yapıyorum? Hangi şirketin nasıl bir ihtiyacını gidermek için bu alana girdim? Bir kere işin tanımını, yani web sitesinden önce iş nedir? İşi tanımlamak, o işin amacını, hedefini tanımlamak, o işle birlikte hangi sorununu çözdüğünü, yani bu tüketici olabilir, bir şirket olabilir, onları tanımlamak. Ondan sonra da bunu en iyi nasıl anlatabilirim? Hedef kitleme göre hangi görsellerle ve hangi uygulamalarla bunu anlatabileceğime karar vermem lazım. Fakat en önemlisi tabii ki bu işi yaparken, işte demin mesela şey örneğinden gidelim, senin basket okulu ve şeyinden. Orada mesela coaching önemli, istatistik tutacak birisi önemli. Ondan sonra bunların basit bir şekilde anlatabilmesi önemli. Nasıl bir web sitesi yaparsan yap, insanların çok kolay bir şekilde bir kere mobil uyumlu olması artık zaten hani 1+1'i işin. O yüzden ne yaparsanız yapın mobil uyumlu olması lazım. Mobilde de bakarken çok hızlı bir şekilde insanların mesajı alıp neyi nerede bulabileceğini görüyor olması lazım. Ekibin de o konuyla ilgili tecrübelere sahip olması lazım ama en önemli olan şeylerden bir tanesi, işte bir tanesi pazarlamada iyiyse öbürünün yazılım tarafında iyi olması lazım. Öbürünün satış konusunda daha bilgili oluyor olması lazım. Bir tanesinin tüm sistemi anlıyor olması lazım gibi düşünebilirsin. Yani burada önemli olan önce tasarımını yapmak işin. İşin tasarımını dijital platformda nasıl anlatacağına karar vermek. Ondan sonra da onun görsel uygulamalarını gerçekleştirmek diye özetleyebilirim. Yeterli oldu mu yoksa biraz daha detaylandırabiliriz.
Peki yatırım konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani hangi aşamalardan sonra projeye destek alabiliriz?
Yani yatırım şöyle, Belli bir kullanıcı bazına gelmesi lazım projenin. Yani belli bir yani sıfırdan da mesela çok iyi bir fikir olur. Kimsenin düşünmediği daha önce ve gerçekten pazarda bununla ilgili büyük bir potansiyel vardır. Yatırımcılar daha çok şeye bakıyorlar. Bir, pazarda bununla ilgili ne kadar büyük bir potansiyel var? İki, burada bu potansiyeli gerçekleştirecek ekip var mı? Üç, bunu yaparken ne kadar hızlı bir şekilde bu büyüyebilir? Dört, uluslararası açılım olur mu? Bunlara baktıkları zaman fikir aşamasında da girebiliyorlar bu işe ya da belli bir başlangıç aşamasını geçtikten sonra seed dediğimiz oralarda biraz daha kullanıcı bazı oluştuktan, belli bir interaktivite oluştuktan sonra daha rahat yatırım yapmaya karar verebiliyorlar. İş planını görmek isterler mutlaka. Yani geliri nereden sağlıyorsun, giderleri nasıl, ne kadar kontrol altında. Böyle baktığın zaman başlangıç aşamasında da olabilir. 6 ayla bir sene içerisinde de yatırım alabilirsiniz.
Peki bu soruyla bağlantılı başka bir sorum var. Önce onu sorayım.
Tamam.
Yatırımcılar ya da melek yatırımcılar bir projeye yatırım yaparken verecekleri desteği neye göre belirliyor? Yani bu proje şu kadar değer sağlar ya da işte daha fazla sağlar diye. O miktarı neye göre belirliyor?
Yani şöyle, genelde insanlar şöyle yaparlar. Sadece melek yatırımcı olarak düşünme. Türkiye'de melek yatırım ekosistemi daha yeni yeni gelişiyor. İşte ben 100 bin dolar üstünde yatırım yapan çok az duydum melek yatırım aşamasında. Genelde 10 bin ile 50 bin dolar arasında yatırım yapıyorlar. Melek yatırım aşamasında yatırımcı başına. Bazen daha da az olabiliyor. Farklı böyle yatırımcılar grupları var. İşte Angel Effect gibi ya da Galata Business Angels gibi falan. Bunlar bu başlangıç aşamasındaki projeleri daha farklı değerlendirebiliyorlar. Ama sorunun cevabı esas olarak baktığın zaman şuna bakıyorlar. Bir, demin konuştuğumuz gibi iş fikrine bakıyorlar. İki, pazardaki onun ihtiyacına bakıyorlar. Ama en önemlisi ekibe bakıyorlar. Yani ekipte bu konuyla ilgili nasıl bir birikim var, nasıl bir tecrübe var, bir de ekip birbirini nasıl tamamlıyor. Bunlara göre karar verip yatırım miktarına ona göre karar veriyorlar diyebiliriz.
Yani bir nevi gelecekteki değerini analiz etmiş oluyorlar değil mi yani?
Yani o gelecekteki değerini analiz etmek için bir kere yatırımın birazcık daha yol almış olması lazım. Bu aşamada yatırım ne kadar yol aldığına göre gelecekteki değerini daha iyi analiz edebilirler. Ama tabii bir business plan ortaya koyuyorsun. Yani nakit akışı, karlılık, işte giderler falan filan. Öyle koyduğun zaman o nakit akışını ve pazardan alabileceğin payları onları da inceliyorlar ve ona göre bir karar veriyorlar. Tabii orada ne kadar hisse verdiğinle şirketin değeriyle bağlantı olarak bu değişebiliyor. Zaten şimdi convertible diye bir kavram çıktı. Yani belli bir şirket değerinin üstünden pazarlık ediyorsun. Fakat ilk yatırımcılara onu belli bir değer üstünden diyelim ki 1 milyon TL %30-40 indirimli olarak onlara veriyorsun ya da cap koyuyorsun. Ben bunu yukarıdan da satsam size bunun için değerlendirmesi 1 milyon TL olacak diyorsun. Onların hissesi böylece değer kaybetmiyor ilk yatırım turunda gibi gibi alternatif yöntemler de var.
Anladım. Teşekkür ederim. İsterseniz diğer soruya geçeyim.
Tabii.
Savunma sanayi şirketlerinde askeri nişangahlarla ilgili bir proje fikrimiz var bizim iki kişi olarak. Bunu hayata sokmak için neler yapabiliriz? Şimdi sektör savunma sanayi olunca biraz gizlilik söz konusu oluyor. Firmalarda da çalışma imkanımız ya da staj yapma imkanımız şu an için yok. Bunu nasıl hayata geçirebiliriz?
Şimdi benim <clears throat> bildiğim bir alan değil bu alan. Hani savunma sanayi ama şöyle diyebilirim. Basit olarak. Bir kere bu nişangahla hangi sorunu çözeceksiniz? Yani askerlerin ya da işte savunma sanayinin bununla ilgili, bu projeyle ilgili neye ihtiyacı var ya da neden ihtiyacı var? Ondan sonra bunun nedenlerini ortaya koyduktan sonra, yani neyi daha iyi hale ya da verimli hale getirdiğinizi veya daha farklı neyi çözümlediğinizi gösterdikten sonra gidip bununla ilgili savunma sanayiden randevu alıp farklı mutlaka departmanlar, başkanlıklar vardır bununla ilgili. Onlardan bir sunum isteyip onlara gidebilirsiniz. Ya da savunma sanayi iş yapan şirketlere gidip bizim böyle bir projemiz var. Proje şu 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 sorunları çözüyor. Birlikte bunu nasıl sunabiliriz diye düşünebilirsiniz. Onlar hatta size yatırımcı olabilirler. Aklıma gelen ilk çözümler bunlar.
Peki bu şekilde nişangah üreten bütün firmalara güvenip gidip anlatabilir miyiz?
Yani şöyle düşün. Hep bu endişe vardır insanlarda. Emin ol, senin aklına gelen bir fikir mutlaka başkalarının da aklına geliyor. Ve hani benim fikrimi alırlarsa ne olur diye düşünüyorlar hep. Bunun en kolay çözümü bir gizlilik anlaşması yapmak firmalara giderken çok basit bir şekilde. Onu da internetten bile bulabilirsin yani gizlilik anlaşması formlarını. Bir avukata da ihtiyacın yok. O şekilde gidebilirsiniz. Ama şunu atlamamak lazım dediğim gibi yani. Sizin aklınıza gelen bir fikir mutlaka başkalarının da aklına geliyor. Önemli olan burada o fikri hayata geçirebilecek bilgi ve beceriye ve donanıma sahip olmak. O yüzden fikri anlattığınız zaman alıp kopyalamaları tabii ki bazen mümkün olabiliyor. Öyle talihsiz zamanlar da olabiliyor. Ama bu genelde ekseriyetle olan bir şey. Onu da bir gizlilik anlaşmasıyla garanti altına almak mümkün. Bundan korkmamak lazım. Fikir konuştukça gelişen bir şey. Senin fikrini başkalarına paylaştığın zaman onların görüşleriyle o fikir çok daha iyi ya da senin düşündüğünden çok daha farklı noktalara gidebilir. O yüzden burada şey çok önemli. Yani hani o fikri doğru insanlarla, yani sana bir şeyler katabilecek, katma değer yaratabilecek kişilerle paylaşıp geliştirmek çok önemli.
Anladım Tunç Bey. Diğer soruma geçiyorum o zaman.
Tamam.
Ben Türkiye Basketbol Ligi'nde çalışıyorum aynı zamanda. Birinci Lig'de çalışıyorum.
Çok güzel.
Şu an son bir ayda takıma sponsor bulmak için uğraşıyorum. Bir sponsor dosyası oluşturdum. Bolca görsel kullandım. Bütün taraftarlarla ilgili işte demografik özellikleri falan girdim. Bunun için bize sponsor olabilecek işte müşteri kitlesi bizim taraftarlarımızdan ya da izleyicilerimizden oluşan firmalara mailler attım. Pazarlama departmanıyla ya da kurumsal iletişim departmanlarıyla iletişime geçtim. Ama şimdiye kadar pek başarılı olamadım bu konuda.
O yüzden hangi pozisyonlarda, hangi dönemlerde şirketlerle iletişime geçmeliyim? Yani bir bütçe hazırladıkları dönemler olabilir ve ikna etmek için nelere dikkate alabilirim?
Tamam. Şöyle özetleyeyim. Kendi tecrübelerimden de özetleyeyim. Ben Avea'dayken biz 4 büyük futbol kulübünün sponsoruyduk. Artık 4 büyükler demek de doğru değil. Şimdi Başakşehir Bursa'da <laughs> şampiyon olduğu zaman baktığın zaman 4 büyüklerin esamesi okunmuyor bu aralar. Gerçi Trabzon bu sene gayet iyi gitti son dakikaya kadar. O zaman biz Avea'da sponsorluğu neden yapmıştık? Şundan dolayı yapmıştık. Avea markasının tüketici algısı Vodafone ve Turkcell gibi yüksek değildi. Biz de insanları Avea'ya çekmekte zorlanıyorduk. Fakat taraftar hattı çıkartarak Fenercell, işte Kartalcell, Galatasaray Mobil gibi <clears throat> onlara bir alternatif sunduk. Ve insanlar tabii o taraftar hatlarına daha rahat geldiler. Hatta ilk başta 2 milyon aboneye kadar geldik 4 kulüp toplamında. Sonra o azaldı zaman içerisinde. Vestel'deyken de biz Vestel'de şuna bakmak lazım. Demin konuşmamızın başında da paylaştığım gibi. Şimdi hangi markanın ne ihtiyacı var? Yani Vestel mesela beyaz eşya üreticisi. Biz erkeklere televizyonda pazar lideriydik. Hala da liderdir diye düşünüyorum. Orada erkek tarafında sorunumuz yoktu. Yani Kenan İmirzalıoğlu ile bir kampanyalar yaptık, işte teknolojiyi anlattık falan filan. Ama beyaz eşya tarafında kadınlara erişmekte zorlanıyorduk. O yüzden dedik ki yani kadınlarla ilgili ne var? İşte bir sürü şey araştırdık, ettik falan. Sonra Türkiye'nin en başarılı spor dalı baktığın zaman voleybol. Tamam mı? Ve kadın voleybolunda hem takım sporlarında hem milli sporlarda, yani milli takımlarda hem Avrupa'da hem dünyada bir sürü başarı var. Hatta şampiyonluklar var. Ama kimse bunu sahiplenmemiş. Ondan sonra dedik ki ya biz bu alanı sahiplenelim çünkü biz kadınları konuşuyoruz. Yani kadınlarla bir iş yapmamız lazım ve destek olmamız lazım. Vestel Venüs Sultanlar Ligi diye bir ligi sahiplendik. Neden bunu yaptığımız? İşte kadınlarla bir iş yapıyoruz. Senin de esasında burada bakarken basketbolun bir kere şeylerini çıkartman lazım. DNA'sı. DNA ne demek? İşte atribütleri. Yani basketbol ne ifade ediyor? Hız, teknik, çeviklik, kuvvet, mücadele, işte antrenman, tamam mı? Antrenmanda ne var mesela? Duygu var, işte başarı var, başarısızlık var. Yeniden kalkıp o mücadeleye devam etmek var. Böyle baktığın zaman böyle markalar bulman lazım. Markalara da bunu anlatman lazım. Ya bak sen biz basketbola gireceksin. Garanti Bankası mesela bunu çok iyi yaptı. 12 Dev Adam diye bir hupha slogan yarattı ve 12 Dev Adam sanki bütün basketbolu sahiplendi. Yani algısal olarak. Şimdi buraya girecek markaları da böyle düşünüyor olabilecek markalar bulman lazım. Ve bu markaları araştırman lazım. Demen lazım ki ya bu marka bir erkek markası işte ya da işte hızla ilgili, teknolojiyle ilgili, teknolojiyi kullanan bir marka. Teknolojiyi kullanıyorsa o zaman basketle çok örtüşen yönleri var. Çünkü basketin içinde de hani çok daha fazla biliyorsun işte Rebound şeyleri var, çekimleri var, işte smaç çekimleri var falan. O görsellerle bu markayı nasıl bir araya getirebilirsin? Ya da işte oradaki söylemlerle bu markanın yapmaya çalıştığı ne kadar örtüşüyor? Bunlara bakman lazım. Şeye katılıyorum. Bütçe dönemlerinden önce yapman lazım bunu. Yani şirketler genelde bütçelerini bir sonraki senenin bütçesini biz bir önceki senenin yani 2020'nin bütçesini 2019 Kasım Aralık en geç bitirirler. Ama sonra sene içerisinde o bütçeleri şey yaparlar, kaydırırlar falan ama orada genel strateji oluştururlar. O yüzden de senin mesela şimdi bu sene gelecek senenin bütçesini yapış, bu sene özel bir durum da var tabii Covid'den dolayı. O yüzden bu dönemlerde bu markalarla konuşman lazım. Ama markaları dediğim gibi tespit ediyor olman lazım. Yani bu bahsettiğimiz attribute'lara hangileri daha uygun? Yani bu bahsettiğim işte hızmış, çeviklikmiş, teknolojiymiş, mücadeleymiş, işte güçmüş. Bu tip baktığında hangi marka söylemleri bunlarla daha örtüşür? Onlara bakaraktan karar vermeye çalışman lazım.
Peki ben genelde LinkedIn üzerinden iletişime geçiyorum. Firmalarda hangi pozisyonlardaki insanlarla iletişime geçmeliyim bu konu için?
Yani bu konu için kurumsal pazarlama ve pazarlama departmanları. Pazarlamada da genel müdür yardımcısı yanının altında direktör olabilir. Bazen title'lar yani ünvanlar değişebiliyor. O yüzden direkt onlara, karar vericilere ulaşmaya çalışsan daha iyi olur.
Peki yatırıma benzer olarak bir şey daha soracağım. Şimdi mesela sponsor olmayı düşünen bir firma var ve ödemesi gereken bir miktar para var. Bu parayla vereceği ücretle firmaya pozitif yönde yansıyacak etkenleri nasıl değerlendiriyor? Yani o paraya değip değmeyeceğini nasıl anlayabilir? Ve biz fiyatı neye göre belirlemeliyiz?
Şöyle, tamam, çok güzel. Güzel bir soru. Şöyle yapması lazım firmanın. Bir kere firmanın zaten demesi lazım ki ben de nasıl demin örnek verdim. Biz işte kadınlara ulaşmak istiyorduk. Kadınlardaki mesela Vestel'in algısı bu işe başlamadan önce nerede? Yani Vestel markasını kabullenmesi, reddetme oranları nasıl? Top of the mind'da ilk Vestel markasının aklına gelme konusunda Vestel nerede? Ya da tam Avea örneğine dönersek Avea'da işte Avea markası bu futbol taraftar kitlesinde algısı olarak nerede? Onlar onu nasıl görüyorlar? Belli kriterlerini çıkartması lazım markanın kendisinin sizle konuşarak. Onlar ölçümlemesi lazım bir pazar araştırmaya işe başlamadan önce. Sonra şimdi ne yapar? Niye biz iletişim yapıyoruz? İletişimi şundan dolayı yapıyoruz. Belli bir insan grubuna erişip o insan grublarını da müşterimiz haline getirmeye çalışıyoruz. Tamam mı? Müşteri haline getirdikten sonra da onları marka elçisi dediğimiz işte marka bağımlısı haline getirmeye çalışıyoruz. Yani markanın sadık kullanıcıları haline getirmeye çalışıyoruz. Televizyonda bunu yaparken işte erişim üstünden gidiyor insanlar. Yani diyor ki işte ben şu kadar para harcayacağım. Reklamımı hedef kitleye 3'ten fazla defa hedef kitlenin %70'ine göstereceğim diyor. Tamam mı? Ondan sonra onu yaptığı zaman ona göre bir ölçüm yapıyor. Senin de burada konumlandırma gereken şey, ben bak sen bu işe girmeden önce Senin markanla ilgili algı buydu. Benim eriştiğim hedef kitlede de senin de markanla ilgili algın 3 puan artmış, 5 puan artmış ya da şunları şunları gerçekleştirmişsin. O zaman kaç kişiye eriştin? Ve o eriştiğin kişiler üstünden markanın değeri ne kadar arttı onların gözünde, yani beğeni oranı ya da benzer kriterlerde. Bunları ölçüp harcadığı bütçeyle bunu mukayese etmesi lazım. Ona göre de yatırımın geri dönüşünü kendine göre hesaplayabiliyor olması lazım. Zaten genelde pazarlama departmanında bu konuya hakim insanlar vardır. Onlar da bunu ölçümlemek için bu bakış açılarını geliştirirler. Onu ortak bir şekilde senle şekillendirirler.
Peki konuyla alakalı son bir soru soracağım. Ben size bir Instagram yayında da bu soruyu sormuştum ama çok detaylı konuşamamıştınız.
Tamam.
Sponsorluk sonrasında marka bilinirliğindeki değişimi neye göre ölçebilir? Çünkü birçok farklı kanalda reklam yapabiliyor o firma. Yani özellikle herhangi bir sponsorluğun firmaya pozitif yönde etkisini nasıl ölçebilir?
Ya orada bir örnek hedef kitle seçmesi lazım. O sponsorlukla ilgili, şimdi dijitalde mesela o sponsorlukla ilgili şeyleri takip eden, yayınları takip eden insanlar belli. Onlara yönelik belli bir pazar araştırma yapıp ondan sonra o konuda onların track record'unu, yani geçmişten başlayarak algısal değişimlerini takip ediyor olması lazım. Sorularla ve ödüller vererek tabii bunlara. Çünkü insanlar genelde soru cevaplamayı da sevmiyorlar. O örnekleme hedef kitlesinde test diyelim ona, test hedef kitlesini diğer örnek hedef kitleyle mukayese ederekten nasıl bir performans olduğunu takip etmeye çalışması lazım.
Anladım Tunç Bey. Çok teşekkür ederim. Sorularım bu kadardı benim.
Tamam. Katıldığın için sağ ol Gürkan. Umarım keyifli ve yardımcı olan bir konuşma olmuştur aramızda.
Gayet keyifliydi ve benim için çok faydalı oldu. Ben tekrar hem size hem de ekibinize teşekkür ediyorum. Bol şans diliyorum şimdiden.
Yani soru sormak, programa katılmak esasında zor şeyler. Bizde genel olarak baktığında çok da hani kolay yapmıyor insanlar. Ben sana onun için ayrıca teşekkür ederim. Gönüllü olup ilk programda ilk konuk olarak katılıp böyle bir öncülük yaptığın için insanları da inşallah birlikte heveslendiririz. Daha çok katılım gösteririz. Bize daha çok bilgi paylaşımı yapabiliriz. Sana iyi hafta sonları diliyorum.
İnşallah öyle olur.
Sağlıkla kal. Kendine iyi bak. Tekrar ileride herhangi bir konuda bir sorun olursa bana zaten Instagram'dan Tunç Berkman Business ya da işte kanaldan, bizim YouTube kanalından Tunç Berkman'la Ezberi Boz'dan ya da benim LinkedIn'den yazarsın. Ben de oradan cevaplandırmaya çalışırım.
Çok memnun olurum. Siz de sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Kendine çok iyi bak. Bay bay.
Siz de. Bay bay.